Ne haber gençler? Bugün sizlerle birlikte Rucoy Online'da e, challenge'lardan birini yapacağız. Hı, sağ ol. E, challenge da şu. Kuru kafa olup e, insanları öldüreceğiz. Bu kuru kafa olduktan sonra da kimseyi ölmemeye çalışacağız. Da bunlar niye bir takip ediyor? Ha, iyi takip etmiyorlarmış. İşte yanıma da yirmi beş k aldım. Sana birisi böyle oldu dedi. Böyle oluyormuş yani, en az yirmi beş k alman lazım birisini öldürmek için falan dediler. Ee, şimdi bakalım. Challenge'da eğer ölürsem kuru kafa olduktan sonra e, abonelerimden birine abone olacağım. Cezası da bu. Zaten şu yan tarafa bir yere koymuşumdur fotoğrafını. Bu arada ilk P K'im olacak bu benim. Yani öldürme. Daha önce hiçbirini öldürmediydim. Bakalım nasıl olacak. Umarım bir şeyler ters gitmez. Şimdi bu adamlar beni öldürür mü acaba? Benim levelimde var mı ya da burada bakayım. Öldürebileceğim. Şu iki yüz altmış var, yüz dört var. üç yüz olmaz. iki yüz altmış da olmaz. Oğlum düşük adam yok lan. Sadece zombinin orada mı adam öldürülüyor yoksa başka yerlerde öldürülüyor mu acaba? Bir deneyeyim bakayım. İskeletlerin oraya bakayım. Şimdi ilk kez olacağı için ne olacağını ben de bilmiyorum. Ne yazmış serverlerde? Ha, bir şey yazmamışlar. Bu kaç? Bu iki yüz yetmiş yedi. Bu benim içimden geçer. Şimdilik. Mesela buna dalmayı denesek. Şuna lan, şu adama dal. Ne yeterli? Allah Allah, daha yetmemiş. Dur bakayım, az daha alalım şey. Altın yeterli değilmiş diyor. Biz de yüz yirmi beş k yeter diye duydum da demek ki yüz yirmi beş k da yetmiyor. Şimdi kaç daha alalım? Bir on beş daha alalım. kırk k yeter herhalde. Ne yetmese de bro artık.
Acaba bu karşıdakine göre mi oluyor? Yani mesela karşıda şu kadar para vardır. Sende de daha az para vardır. Ona göre mi oluyor yoksa belli bir düzey mi var? Onu merak ediyorum. Eğer neye göre olduğunu bilenler varsa yoruma yazım, yaz, yazarlarsa sevinirim. Şu kırk yediyi falan öldürebilsem işte ne güzel olur. Ama burada da adam öldüremiyoruz. Düzgün birini bulamazsam şeylerini orada öldüreceğim. İskeletlerini falan orada öldürmeye çalışacağım. Ben kesin ölürüm de. Bakalım bir deneyek şansımıza. Oğlum burada şu labirenti geçmekten var ya artık gına geldi. Az Sürekli aynı şey aynı şey. İnsan monotonlaşıyor artık. Bu arada gençler, bir sonraki videoda Drops Farm'ı yapacağım. Anahtar aldım yetmiş bine. Soğut ikide falan hep yüz bine satıyorlar ya. Yo, Soğut birde. Soğut iki biraz daha ucuz da onda da doksan bin anca. Mesela şuna dalmayayım. Şurada üç yüz altmış dört var. Bu adam bunu belki takımdırlar. Şu yüz elliliği ben hedef gördüydüm. Bu iki yüz yetmiş yedi. Nerede o yüz elli? Şunu bir deneyek bakalım. Heh, başladı. Ne kadar var bunun? Kanka vallahi <laughs> özür dilerim de. Oğlum. Nasıl? Şimdi bununla ölmeden şekilde mi yapmam lazım? Kaç? on dokuz dakika. Şu adamda da özleyeyim. Challenge vardı. Şimdi buradan başka birisini öldürebilir miyim buralarda gezen? Tamam mı? <laughs> Hadi geliyor. Dur bakalım. Kaç ya, ölmeyi de hak ettik şimdi. Adamı da bekleyelim. Bu mu yazdıydı? Dur, nerede şu? Neptün değil de bu.
Tamam. Bekliyorum. Ya giderse gitsin para. Kill. Altın mı yetmiyor? Bende kaç altın var da? Oo, bayağı azalmış. kırktı. yirmi yedi k gitmiş lan. Evet. Öldürdüm. Bekliyorum. Challenge. Sövüyor bana. Şu an bana herkes saldırabilir değil mi durumda? Sarı olunca. Bunu da öldüremem ki. Dur hadi şununla geleyim, adam o kadar intikam istiyor. Ee, öldüğün yerdeyim. Adam şimdi var ya iyi bir hesapla gelecek. Beni şey yapacak. Oo, adam çok kalın hesapla geldi. Oo, belliydi ya. Yoksa gelemezdi ya. Ha, birini daha öldürdüm. Kaç kaç. Hı, gittim. Ya, ne yapalım, yirmi yedi k gitti. Dayanamadık, öldük. Şu anda da beyaz oluyor. Bu beyazda ne oluyor peki? üç yüz leveller genelde ya böyle şeyler yapıyor da. İlk kez olunca işte güzel oldu. Benim ne kadar param kaldı? on üç k. Kim de alıyor lan bunu? Lan oğlum. Lan.
<laughs> Adam peşime takıldı. Şu canı bir fullesem buna karşı geleceğim de. Oğlum canı fullemeden daldılar. Kanka şu anlık gelemeyeceğim. <laughs> Adamlar öldürüyor. Dur bakayım o ellilik geri geldi mi? Burada V S atan var mı bana dalmak isteyen acaba? Şimdi para da harcayasım yok şimdi V S atacağım diye. Para da zor <laughs> bulunuyor şu an benim sevimde. on beş tane büyük pot kullanarak. Tamam denerim. Ceza ne istiyorsun? Tamam. Sıradaki şeyi de bulduk. Challenge'ı. Öldü. <laughs> Eğlenceli lan az buçuk. Oğlum şunu da. Hı, dur lan. Lan dur. O iki kişi de arıyorlar. Güçlü savunması varmış. Öldük lan. İyi sekiz bin kaybettik. İki kişi de arıyor lan. Şunu kapat. Evet. Şuradan yes'e basayım diye sürekli şey oluyor. Gel buraya. Gel. Lan çok hızlı ya. Lan şunun peşine düş. Ha gayret. Lan nereye basıyorsun ya? Oğlum bir iki kişinin arasına girmeyin lan.
Can gidiyor. Ya şu dalması alacağız bununla işte artık belki. E, gitti. Bu yüz on sekizde bak güzel kapışırdık da işte. Olmadı orası. <laughs> Adamlar gene gelip bana vuracak. Aha geldiler. Kafayı taktı ya adam. Oo. Ay. He, tamam. Merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Dicin ve şu ölü gözlerde item bulmaya çalışacağız. Niye kanka? İyi paraları da alak. Başladı. Başladı. Şimdi bakalım bulabileceğiz mi? Bunun şeyi kaç lan? Ben paraları alayım bari. Acaba bulabilir miyiz ki? Ben de okçuyla yapsam hasar vurabilir miyim? Bakalım şimdilik. Benimki altmış. Vuramıyorum ki, ben gelmeden öldürüyor. Demek ki adam distansı bayağı yüksek. Biz burada hiç bulamayız lan bence. Ben burada o kadar aradıydım. Full bulamadıydım. Şunu follow alalım bir. Niye gitmiyor lan bu? Hasar vurunca follow gidiyor mu kendi kendine ya? O da orada başlasın, ben şurada başlayayım. Bir şeyle hasar vuramıyorum. Bakalım artık kaç saatte acaba item düşürebiliriz. Kanka sen ayrı yerde avlan, ben de ayrı yerde alayım. Kim bulabilecek? Çek bakayım.
Şuna az daha hız lazım ya. Ama hakikaten farm konusunda distance yani okçu çok daha iyi ya. Baksanıza. Adamın iki saat dibine gitmem gerekiyor. Şu paraları da kaçırasım gelmiyor. Acaba bunda da çok farklı itemler çıkmış. Yani her şey çıkabiliyormuş. Daha hiç çıkaramadım. Bakalım ne çıkaracağız. Bu ölüm şeyi de bitmesine az kaldı. Bir ara ben bunu tekrar yaparım ya. Öldürmeyi. Güzel, eğlenceli oluyormuş da işte bir klan <laughs> falan grup öyle yapacaksınız. E şunu yapalım. Oo, hasar vermeye başladılar lan. Buradan da iyi para kazanılır gibi aslında ha. Böyle yüzlü iki yüzlü çıkıyor ya sürekli. Ben item merak ediyorum. Acaba kaçı satılır bu çıkan itemler? Tabii bir tane çıkarsa. Ha, Gargoyle burasıymış lan. Bak ilk kez öğrendim. Gargoyle yerini. Bir ara da buraya gideriz. Daha haritada keşfetmediğim bir sürü yer var. Bir drop farmı yaptıktan sonra bir arada gargoyle farmı yaparız. Diyeceğim de gargoyle girebilir miyim ki lan? yüz seksen seviye onlar da. Evet. <laughs> Sana sormak lazım. Gel vs bot mu? Bu küçük.
Dur geçelim bari. Çıktım lan item. Ne çıktı? Demek ki Europa dörtte daha çok çıkıyor. Bekle geleyim. Dur lan, şuradan gidiyorduk. Geliyorum. Aha boss. Şu boss'a çıkar lan belki. Çıkmadı. Oğlum ben kayboldum lan sanırım. Canım gidiyor lan. Ben çok mu aşağı indim acaba? Ulan neyse ki defans falan bu kadar kastım ha, yoksa ben öldüydüm. Ha, şurası çıkış olması lazım. Gel seni de öldürek. Lan bir tane çıkar lan item. Hı, geldim. Oha. Bunlar mı çıkıyor? Bir dakika bir bakayım inventörden. iki yüz elli level armor. yüz elli level. Kanka bunlar çok pahalı lan. Gençler, çıkan itemleri gördük. Karışık ama. Biri yüz elli, biri iki yüz elli. Şimdi ben orada iyi farm yaparım. Bura nereydi? Ha, bura ejderhaydı lan.
Kesebileceğim mi de? Lan bir şey bana vurdu. Oğlum ejderha vurdu bana. Lan yürü git lan. Oha. Son anda kaçtım. Oğlum bana da vuruyor bu arada. E, bu dörtteyiz. Ejderha kesmek o kadar zor mu la? T ikideyiz. Dalsam ben de alabilir miyim ki? Ne? Zaron Vurun Nexus Torch. O ne lan? Ne yazıyor la burada? Aha lan öldürüyorum. <laughs> Dur lan canım gidiyor. <laughs> İyi, benim ilk ejderim olacak en azından. İyi, güzeldi. Benim de ilk ejderim oldu. Ee, gençler videoyu burada bitireyim. Ee, şeyden çıkanı gördünüz. Ee, Dicin ve şeyden. Ben bunları editte bir güzel video hazırlamaya çalışırım iki şeyden de. Ee, şundan yüz ellilik on üçlük armor çıktı. Ulan ben bunu giyebilir miyim? Ama benimki bundan iyidir herhalde. Bir de iki yüz ellilik çıktı. Bu kaça gidiyor bilmiyorum. Yine de ben araştırır bakarım. Bunlar çıkıyor Dicin ve şeyde ama Europa dörtte yapın. Bak biz gördük, iki saat soğutta yaptık. Sadece şeyde çıktı. Ee, E U dörtte çıktı. Kanka Drog doğacak gel. Drog neresi lan? Ee, ya da öyle mi yapsak? Videoyu kapatsak mı? Tamam neyse diyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğeni, abone olmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Sizler de bana challenge önerirseniz birlikte yapar, yaparız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.